La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Kırmızı bir kulübe yapalım. Gökyüzünü maviye boyayalım. Yeşil çimenler, yeşil ağaçlar. Köşeye de sarı bir güneş yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Aa, unuttuk. Bir de pembe bisiklet yapalım mı? Yapalım. La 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 la. La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Haydi gel beraber bir resim yapalım. Beyaz bir kağıdı rengarenk boyayalım. Kırmızı bir kulübe yapalım. Gökyüzünü maviye boyayalım. Yeşil çimenler, yeşil ağaçlar. Köşeye de sarı bir güneş yapalım. Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım. Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım. Bütün renklerle güzel bir resim yapalım.
İrem ne yapıyorsun?
Beyaz tavşana turuncu havuç yapalım.
İrem ne yapıyorsun?
Kahverengi ata siyah eyer takalım. Menekşeleri morla boyayalım.
Dersi. Eğlenceli mi?
Bütün renklerle güzel bir resim yapalım. Aa, unuttuk.
Resim dersi mi? Ne yazıyorsun peki?
Bir de pembe bisiklet yapalım mı?
Ne çiziyorsun?
Yapalım.
Çiçek mi yapıyorsun?
La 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 la.
Ne yapıyorsun?
La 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 la. Hey! La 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 la. La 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 la.
İrem, elindeki ne renk? Turuncu. Biraz kahverengi sanki. Evet. Çiçek yapıyor musun? Evet. Eğlenceli mi? Çok mu eğlenceli?